Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Herkese merhaba. Bartu ile birlikte Kızgın Öğretmenin serisine devam ediyoruz. En son kaldığımız yerde elbisesini makasla kesmiştik. Şimdi diğer bölümleri biraz daha tempolu geçmeye çalışacağız.
Evet.
Bartu, başlayabilirsin. Ne yapacağız bu bölümde Bartu?
İğneyi üstüne koyup altına, yani koltuğun üstüne koyup oradan üstüne örtü koyup kaçacağız.
Deneyelim bakalım. Başarabilecek miyiz?
Ben özellikle buradan girdim.
Nerede oturuyor şimdi o?
Uyuyor şu an.
Uyuyor. Olduğu yerde uyumuş, çok yorgun.
Ama hemen kalkıyor.
Ufak kestirme bunun adı. Ne bunun adı? Şekerleme deniyor buna, değil mi?
Hı hı.
Hafif şekerleme yapıyor. Oo, hemen uyandı. Nerede?
Dedim ben.
Aa.
Hayır, kaç.
Gördü mü seni?
Gördü.
Eyvah eyvah eyvah. Eyvah, yakalayacak orada. Oo. Nerede olduğunu kaybetti.
Kaçtım. Hayret.
<laughs>
Kaçamıyordum.
Deneyelim bakalım.
Üste çıksın.
Saklan saklan. Üst katta zaten aşağı iniyor.
Hayır, iniyor, iniyor, iniyor.
Üst katta değil miydik?
Hayır, üst kata çıkıp aşağı inmiştik.
Anladım. İğne de maşallah ne iğneymiş öyle.
Gelmiyordur inşallah. Hayır, geliyor, geliyor, geliyor.
Görmedi ama seni.
Görmedi. Ama hayır, geliyor ve geldi.
Yakalandın mı yoksa?
Yok. Kapıyı da kapattı.
<laughs> Anladım.
O kapattı. Şu açayım arkasından arkasından.
Ne olacaksa olsun diyorsun. Koltuğun üzerine mi bırakacağız bu iğneyi?
Evet.
Ama o şimdi orada. Yukarı kata çıksa bari.
Çıkıyor, çıkıyor, çıkıyor. Hemen şuraya saklanayım.
Saklan.
Şimdi şu şuraya bir koyalım. Sonra şunu alıp üstüne koyayım. Kaçıyorum.
Kaç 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 kaç.
Kaçamıyorum.
Niye?
<laughs> Kapı kapalı.
O zaman bir yere saklan. Görmeyeceği bir yere saklan yeter.
Ya, heh, tamam.
Hop, dışarıda çıktık.
Kaçtık. Şunu önceki bölümlerde alamamıştık.
Neyse, orada biraz bekleyelim.
Gene alamıyoruz.
O nedir? Bir kırmızı bir anahtar.
Kırmızı anahtar.
Aklımızın ucunda dursun. Onu belli ki bir yerde kullanacağız.
Evet.
İşte iğne battı ve çok sinirlendi. Bölümün sonuna geldik.
Kazandık.
Tebrik ederim.
Diğer bölüme gidelim.
Şimdi bu bölümde ne yapacağız acaba? Ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum.
Sen bile bilmiyorsun. Aa, sevimli bir kedicik mi var acaba orada?
Aa, kedi sesi geliyor.
Doğru. Bakalım ne olacak. Nerede kedi?
Kedi aramam, aramız, aramamız lazım galiba.
Kedi.
Hmm. Bir yere kıstırmış galiba.
Arayalım. Evde bir kedi daha var.
Ya, tam arkasına çıktım.
Bir kedi Bartu'ydu. Bir kedi de ufak tefek bir kedi herhalde eve geldi. Oo, senaryo bak. Evde kapan var.
Şurada mı?
Kurt kapanı var evde.
Şurada mı? Yok. Şurada bir kırmızı anahtar varmış.
Kedi. Kurt kapanına dikkat et.
Ne olursa olsun alayım.
Al dursun. Gördüğün şeyleri topla. Diğer bölümlerde lazım olacaksa şimdiden yanımızda dursun. Onları saklayabiliyor muyuz?
Hızlı hızlı kaçtım arkasında. Şurada mı? Yok. Her yeri gizlemiş olabilir.
Gel pisi pisi.
Hayır. Tam önüne çıktım.
Eyvah.
Tamam.
Neyse, aşağı kata iniyor. İnsin bakalım.
Kaç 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 kaç.
Geldi geldi geldi. Kapıyı kapat, bir şeyler yap. Saklan ondan.
Kaçtı.
Kedinin sesi gitti ama. Aa, uzaktan geliyor.
Hayır gitmedi.
Kedi.
Bu da değil. Yok.
Nereye saklanmış? O ne öyle? Aa, biz bir, o muyuz? Bir bakalım kendimize.
Evet.
Ben görmemiştim hiç. Aa. <laughs> Ha, zıplayışa bak. Tamam. Enerjin tükenmeden.
Tamam. Enerjim Gelmeden gideyim diyorsun.
Sesi yaklaştı sanki kedinin.
Evet, biraz yaklaştı.
Nerede acaba?
Şurada mı? Aha, çok yakın.
Nerede?
Aa, kedi.
Aa, sevimli kedik. Ne yapacağız bu kediyi?
Ay, kaç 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 kaç. Kaç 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 aldım.
Aldın mı kediyi?
Kaçtım.
Eyvah.
Kapıda.
Yakalandın mı?
Ya. <laughs> Kaçırdım.
Aa, görevimiz kediyi almak mıydı?
Evet.
Aa, ama kedi zaten onun kedisi değildi. O kediyi oradan kurtarmış olduk.
Evet.
Tebrik ederim. Bir sonraki bölüme.
Ha hay.
Yeni bir bölüme geçtik. Bugün doğum günü. Ve pastayı... Aa, pastayı görmüştük biz. Bakalım ne olacak.
Aa.
İşte doğum günü.
Galiba mumunu değiştireceğiz.
Ne yapacağız?
Mumunu değiştireceğiz çünkü başka bir pasta koysak onu anlar.
Mumu değiştireceğiz.
Mumunu değiştirsek onu anlamaz sadece.
Deneyelim o zaman.
Mutfağa gitmem lazım ama.
Ama dur, daha elinde pasta var. Pasta elindeyken mi muma müdahale edeceğiz?
Hayır.
Ne nasıl olacak?
Şurada anahtarlar var. Kırmızı, mavi, yeşil. Şu anahtar.
Anahtarlar. Kırmızı anahtar almıştık sanki.
Kırmızı anahtar almıştık da şunu alabiliyor muyuz bilmiyorum.
Sevimli şarkısını çalmaya başlayacak mı birazdan? Biliyorsun değil mi? Allah! Geliyor, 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 geliyor.
Kaç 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 kaç.
Kaç, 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 kaç.
Tam kapının önüne gelmişti, kaçtı.
Neyse ki dışarı gelmiyor.
Evet. O zaman işimiz bitmişti komple.
Yummy, yummy, yummy. Gökyüzünde giden bir öğretmen.
Evet. Aha da yok oldu.
Yavaş yavaş gidelim. Her yaşta spor.
Şurada. Evet.
Kapıyı kilitledi mi?
Kapıyı kilitledi. <laughs> Şaka.
Aa, dışarıda. Dur, dur, dur.
Şaka yaptım.
Çağırma, görmesin bizi. Dur, görmesin.
Zaten dışarıdayken görmüyor.
Ha, anladım.
Sadece içeri girince görüyor.
Ama kapı hareket ediyor. Yavaş yavaş girelim. Yine de yakın.
Evet, üste çıksın ha.
Çıkıyor mu? Peki pastada mumun yerine ne koyacağız?
Onun üstüne koyacağız. O onun rengi onun renksiz, renksizdi. Onu da biz koyacağız.
Anladım. Başka bir mum var mı elimizde?
Yok. Şuradan bir mum alalım.
Aa, varmış orada mum. Hemen mumu pastanın üzerine koyalım.
Ve kaçalım.
Ve kaçalım. Aa, diğer pasta da orada. Onu ne yapacaksın? Geliyor, geliyor, geliyor.
Parti yap yapmaya gidiyor.
Kendi başına bir parti.
Oh, yoruldum. Gidemiyorum.
Gitmene gerek yok. Pastaya doğru gitsin yeter.
Evet. Pastayı aldım ve fırlattım.
Geliyor aşağıya.
Neyse, kayboldu.
Bu pastayı,
Pasta kayboldu.
bu pastayı atabiliyor muyuz? Yummy yummy.
Şimdi
Şimdi ne olacak? Acaba o bir havai fişek mi?
mum, mum yerine üf, mum yerine biz havai fişek koyduk ve patladı.
Evet. Havai fişekmiş. Bu bölümde tamamladık.
Bir sonraki bölüme geçiyoruz.
Tebrik ediyorum. Bir sonraki bölüme geç. Tebrik ederim. Bir sonraki bölüme geçtik. Şimdiki görevimiz ne Bartu?
Bunu galiba
Öğrenelim bakalım görevimiz neymiş.
telefonla geri mi almış?
Aa, televizyonu tamir ettirmiş.
Evet.
Sevdiği bir şov. E biz bunu yapmamış mıydık?
Ya yapmıştık da galiba farklı bir şey dedi.
Ne yapacağız? Bu bir sürpriz mi benim için yoksa?
Spider enerji içeceği bulmam lazım. Yoksa yavaşlıyorum böyle.
Anladım. Hızlıca gitmeye çalış. Yavaşladın mı?
Yavaşladım.
Aa, seni yakalar o zaman.
Enerji içeceği bulmadığım için.
Anladım. Yakalarsa enerjin tekrar sıfırlanıyor mu?
Sıfırlanmıyor.
Deneyelim. İçeri giremiyor musun oradan?
Bence denemeyelim. Bu durum kata iniyor.
İnelim. Perişan bir durumdayız. Enerjisi tamamen bitti Bartu'nun.
Ama hala gidemiyorum.
Yaklaştı.
Şu Vardır bir yerlerde enerji çekiyorsa ne güzel olur.
Var mıdır acaba?
Bilmiyorum.
Yalnız buralar çok karanlık. Aa, orada bir şey var.
Evet.
Üzerine gelince kırmızı oluyor.
O açma simgesi o. Atlayamıyorum. Atlayamıyorum.
Ne olacak?
Hayır, tam önüme çıktı.
İşte buradayız. Görmüyor ki seni.
Aa, <laughs> tam yanından geçtim.
Aa.
Ne, ne ara Bodrum'a indi ya? Ne ara indik Bodrum'a ya?
Bizi görmedi.
Oyun. Oyunda bug oldu.
Eyvah. Aklına bir şey geldi.
Sinirlendi. Ben onu bizi yakalamaya geliyor şimdi. Bizi yakalamaya çalıştığını şimdi anladım.
Çok karanlık.
Bu geliyor. Bir, iki,
İşte buradayız.
üç.
C E.
Hala görünüyor. Atayım mı?
Tık yap. At.
Hala görmedi ya.
Görmedi.
Görünmez oldu. Şuraya gideyim. Gidemiyorum.
Kapı açılmıyor mu?
Üste çıkalım.
Çıkalım.
Eldiven bulursak spider, yani örümceği alacağız elimize. Çünkü zehir, bazı örümcekler çok zehirli. Dokunduğu gibi insanı öldürebilir.
Bu ne?
İşte o.
Enerjimiz çok az. Kendimizi biraz toparladık.
Evet.
Ama yetecek gibi değil. Sanki bir enerji daha lazım.
Aha, eldiven.
Nerede? Eldiven. Oo, ne yapacağız onu?
Spider alacağız.
Ne oldu?
Bir anda gördü, bir anda durdu.
Bir anda gördü diyorsun.
Hmm, sonra da gitti.
Nerede örümcek?
Aha, şurada.
İşte burada. Ver bakalım sevgili canlı.
Aldım.
Bunu ne yapacağız?
Bu sevimli bile değil.
Her canlının içinde bir sevimlilik vardır.
Yok. Ama örümceklere kimse dokunmasın.
Ne yapıyoruz?
Şöyle kapıyı da kapatayım.
Geldiği zaman mı atacaksın? Üzerine mi atıyoruz?
Hayır.
Amaç ne?
Yavaşladığımız için saklanayım dedim.
Ne yapacaksın onu?
Kitabın arasına koyacağız galiba.
Hadi bakalım saklandığımız yerden çıkalım.
Enerji, enerjimizi topladık. Hayır. Kapat, kapat.
Ne oldu?
Galiba geliyor. Geliyor. Yok.
Tamam, hemen çaktırmadan, fark ettirmeden ufak şekerlemesinin arasındayken
Gelmiyor. Uyuyor. Uyuyor. Koş koş. Şekerleme yapsın. O şekerleme yapsın.
örümceği bırakalım.
Çok güzel tatlı gibi.
Kitabın arasına mı bırakacağız?
Oh boy, I just can't wait to see how that
Koydum.
Kaç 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 kaç.
novel ends.
Kaçtım. Şu alta ineyim hatta.
Sürpriz.
Sürpriz yapacağız.
Yalnız üst katta örümceği de tek başına besliyormuş.
Hmm.
Değişik. Nerede? Yaklaştı mı? Biz de yavaş yavaş çıkalım diyeceğim ama
What on earth is that on my face?
kitabın içinden örümcek çıktı.
Oh, get it off me! Get it off now!
Tebrik ederim bu bölümde tamamladığın için. Arkadaşlar bu bölümde öğretmenin oturduğu koltuğun altına iğne koyduk. Örümceği yuvasından çıkarıp kitabın arasına sakladık. Bir de dolaba kilitli olan kediyi kurtardık. Bundan sonra diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.